Arkadaşlar bugün sizlerle e, kardeşim Esila çiğ yumurta içecek. Ama on iki like iki yüz şey e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen e, biz de e, yut-, çok ünlü olmamızı istiyoruz. O yüzden şimdi yumurtamızı içmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar
Evet ama tadı çok kötü. Ve çok kötü kokuyor.
kötü kokuyor. Şimdi arkadaşlar e, denemeye başlayacağız.
Dolaptan ne?
Birazcık kırıldı.
Evet, onu da ben kırdım. Kötüleş. Aa, aa, dökülecek dökülecek. Aç orayı da. <laughs>
Kazıdım.
Güzel oldu vallahi. Bastır onu. Ama bastırınca. Aa, sapsarı gözlerim göz. Aa! Tamam. Onu ver.
Arkadaşlar şimdi kardeşim içecek.
Ay.
Ee, bir, bir saniye.
İçeyim.
Şimdi arkadaşlar geriye soyuyorum.
İçiyorum ben.
Bir, iki, üç. Şimdi içmeye başla kardeşim. İçiyor, hadi hadi hadi. Ağzını aç, ağzını aç. İçemedi. İçemedin mi? Güzel mi?
Aa, tadı kötü. Ben de.
İç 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 iç. Maşallah. Ver ver ben içeyim.
Aa, tadı kötüydü. Bal gibiydi.
Bal gibi bu.
Söyleme.
Bu tarz videolarımızda iki yüz abone bekliyoruz sizden, tamam mı? Lütfen gelin arkadaşlar. Bir dahaki tarz videolarda görüşmek üzere. Eğer o iki yüz tane yok on tane daha abone gelirse iki tane yiyeceğim arkadaşlar. Ee, bu tarz videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.